Someone wrote this song before, and I could tell you where it's from before 7.
Herkese günaydın. Bugün bir haftalık vlog başlıyorum. İnşallah devamı gelecek diye umuyorum. Şimdi uyandım, online dersime falan girdim. Sonra da duşa girdim. Şimdi kahvaltıya gidiyorum. Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Bugün aşırı enerjik uyandım. Normalde bayağı da geç yattım. Aslında saat 3 falandı yattığımda ve 9'da kalktım. Hani bir insanın günlük ihtiyacı 8 saat falan diyorlar ama 6 saatlik uykuyla duruyorum. Aslında çok da az değil ama normal standartlara göre az gibi gözüküyor. O yüzden enerjik olamam ve zor kalkarım falan diye düşünürken bayağı enerjik kalktım. Belki de vlog çekecek olmamın verdiği bir etki, bilmiyorum. Bu hafta sizlerle beraber olacağım. Yani vlog çekmeye devam edeceğim. Çünkü vlog çekerken kendimi biraz daha verimli bir gün geçiriyormuş gibi hissediyorum. Yaklaşık 10 gündür, hatta video atmayalı bayağı bir oldu. Şu an bundan önce bir video izlemiş olmanız gerekiyor. O videoyu çekmeden önceki sıralarda bayağı bir modum düşük ve sürekli halsiz bir şekilde geziyor. Sonradan işte kendime gelmem gerektiğini falan fark ettim ve kamerayı açtım yani. Klasik günlerim geçecek. Zaten bildiğiniz üzere karantinadayım. Artık şey demek istemiyorum. Karantinada bir vlog çekiyorum demek istemiyorum. Çünkü yani kendimi artık karantina kelimesini söyleyince rahatsız hissediyorum. Sanki böyle karantina kelimesi artık bana ev hapsi gibi gelmeye başladı. Bundan rahatsız oluyorum ki zaten bizim yaşımız artık, yani benim yaşım olmasa da 18 yaş dışarı çıkabiliyor. Ve şu anda da biz 2 gün haftada dışarıya çıkabiliyoruz. Ne kadar kısıtlı olsa bile sonuç olarak bu imkanımız var. Bugün an itibariyle 1 Haziran olduğu için Starbucks'da açıldı. Tabii ki de Starbucks'tan bir şey almayacağım gidip de. Ama yani bu bile mutlu ediyor. Hayatın normale döndüğünü hissetmek mutlu ediyor. Videolarda hala aşırı zorlanıyorum. Ama olacak. Yani olacak. Hissediyorum. Uzun süredir video atmadım. Bayağı oldu. Bir ay oldu. Neden atmadım? Onu da söyleyeyim. Bilgisayarım yoktu. Bilgisayarım bozuktu. O yüzden yeni bir bilgisayara ihtiyacım var. Editlerin hepsini şu ana kadar telefondan sürdürmeye devam ediyordum. Ama bu gerçekten zor. Zaten YouTube kanalı açmaya karar verdiğim zaman da editleri nereden yapacağım konusunda aşırı endişeliydim. Çünkü karar verme sürecinde ve açtığım sürede karantinadaydık. Yani aslında bunu 3 yıldır istiyorum. Ama cesaretlendiğim ve kendime vakit ayırıp bu işi yapabilirim dediğim zaman Karantinadaydı. Belki de karantinanın iyi yönüne bakmak gerek, evet, bazen. Mesela benim YouTube kanalı açmama vesile oldu diyebilirim. Ve bu şekilde telefondan edit yapmak gerçekten aşırı zor. Çok küçük bir ekran, hafif kaydırmalar vesaire, yani zorlanıyorsunuz. Hazırda birçok videom var. Hepsini çekip beklettim. Bilgisayarı alana kadar videolar bekliyor. İnşallah bu hafta içinde bilgisayarım gelir diye umut ediyorum.
Ne? Merhaba arkadaşlar. Bugün bu poşet oldu. Buradan arkadaşlar.
Buraya geçmen gerekiyor. Heh.
Buradan arkadaşlar.
Heh.
YouTube set olur.
Heh.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün YouTube set olur.
Peki bugün ne yapacaksın?
Bugün boyama şey yapacağım.
Hı hı.
Bugün boyama şey çekeceğiz. Hadi gel boyamayla video çekelim.
Hadi gidelim.
Hadi biz gidelim. Bye bye. Bye bye.
Vlog çekerken fark ettim yatağım aşırı dağınıkmış. Tipim falan da zaten maşallahım var yani bugün. O yüzden bir yatağımı toplayayım ben bari. Yatak tamam. Şimdi saçlarım videoda falan bayağı kabarık ve rahatsız edici durdu gözüme. O yüzden onları bir adam edeceğim. Saat 3 falan, 3'e geliyor. Biz de annemle bir film koyduk televizyona. Bağladık, onu seyredeceğiz. Anne kız aktivitesi. Sabah şey dediğimi hatırlıyorsunuzdur. Çok uykum yok falan, işte gece geç yattım ama uykum yok falan. Ondan sonra uykumun olduğunu fark ettim. Film seyrederken direkt fıçı uyumuşum. Ama iyi geldi bayağı, böyle şey canlandım vesaire. Saat bayağı geç oldu. Şu anda aşırı mutluyum. Artık YouTube'da daha aktif olabileceğim, işte her şeyi daha kolay yapabileceğim bir şey sonunda kavuştum. Hemen sizlere de gösteriyorum. Zaten açılımını da yaptım. Sonunda geldi. Aşırı mutluyum. Yani sonunda istediğim her şeyi daha kolay yapabileceğim. Çünkü karantinanın başından beri bayağı sıkıntı yaşıyordum. İşte.
Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart.
Şimdi diyorsunuz ki bu ne? Çorba gibi gözüken şey aslında meyveleri rondodan geçirip bu şekilde kaynatıyorum. İçine biraz nişasta ve şeker koydum. Daha sonra bunları buz kalıbına koyup dondurma gibi bir şey elde etmeye çalışacağım. Tadı enfes oldu bu arada. Kaynadıktan sonra altını kapatıp biraz daha ılımasını bekledim ve bu kıvamı aldı. Şimdi kalıplara dökme vakti.
Ama ben var mısın?
Herkese günaydın. Basket topunu bulamadığım için voleybol topuyla oynuyorum. Bugün planım işte saat 6'da bir video gelecek. Onun editini yaptım, onu atacağım.
I know your type, think you're one in a million, you die.
Böyle bir şey olamaz ya. Video çekmezken her attığım girdi. Şöyle bir kaykayım var ama uzun süredir kaymadığım için nasıl kayacağımı falan bayağı unutmuşum. Şimdi ona biraz çalışacağım. Hani yaz geldi malum. Biraz kayalım.
Pull up and stun with your click, glacier all up on your wrist. Think you the sickest, so you got diseases, but you ain't got nothing on this. I can see you talk, got a big mouth. Would you stick around for the calm down? 24/7, I'm 365. Away from me.
They fell in love one summer, a little too wild for each other. Shiny till it wasn't, feels good till it doesn't. It was her first real lover, his two till he had another. Oh no, what you found out, trust levels went way down. Of course she was sad, but now she's glad she dodged a bullet.
Günaydın. Günaydın mı oluyor? Saat kaç?
Look at her now.
Dedim mi sen çok kötü tutuyorsun. Benim yarım gözüküyor.
Evet ama sen
Çünkü 1.80 boyum var.
burayı koyacağımı biliyorsun değil mi? Ne çekeceğim ki ben bugün?
Arkadaşlar utanıyorum da. İnsanlar bize bakıyor, çok garip.
Birinci videomdan telif yemişim.
Telif bile yedi bu kız. Linç yiyecek biraz sonra.
Telif kazandım.
Telif nasıl yeniliyor ki?
Müzikten yedim telif.
Bugün Ankara Göksu'dayız. Sokağa çıkma.
Bu arada videonun sonuna da seninle deneme çekimlerimi koyacağım.
Biz ODTÜ gezisine gitmiştik.
<laughs> Tek hayalimiz var.
<laughs> Ve sadece video almak için gitmiştik. <laughs> Ve hiçbir şey çekememiştik o gün.
Hiçbir şey çekemedim.
100 tane falan şey var, video var. Hepsinde şöyleyiz. Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Ama böyle kopuyoruz. Sonra Berna böyle üf İlayda aman mısın?
Of, böyle boy yok işte.
Abi astronot PP'si var çocuğun, kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar karantinada kilo almayan bordo berelidir.
Bu o bordo berildi.
Look at her now. Wow, look at her now. Look at her now.
Wow, look at her now. Fast nights I got 'em.
Sen anlat.
Ya bak bu kız gerizekalı. Abi <laughs> Peşen Migros'un iki defa yanından geçtik. Bir şey almaya aklımız ermedi. Şimdi geri dönüp oradan bir şeyler alıp sonra soru cevap videosu yapma kararı aldık. Çünkü hiçbir şey yapmıyoruz yani. Vlog çekemiyoruz.
Çünkü çekecek hiçbir şeyimiz yok.
Hani tamam bura işte yani. Başka çekemeyiz bir yer. Bu kadar. Ankara bu kadar arkadaş. Ankara'da deniz yok.
Ankara.
Aha deniz.
Evet.
Ya bir boyaya 32 lira verdim. Lanet olsun ya.
Ya Money Card'la 24 liraya düşen boyaya 32 lira para verdik. Çünkü bütün soyumuzun sopunun <laughs> telefon numarasını verdik.
Mini kartımız yok.
Hiçbirinin Money Card'ı çıkmadı.
İçine de falan da sık da öksürmüşler güzel.
Bakın. Ne çekeceğiz?
Evet. Sen kesin buraya koyarsın var ya.
<laughs> Koyacağım. Sen de yakınlaştırıyorsun.
Biri bunu yapsa var ya kahkaha atardım ha. İyi davranıyor bize.
Nasıl döktüğümüzü anla.
Yani yokuş aşağı oturuyoruz, döktük.
Ne konuşacağız?
Kolam bitiyor ya. Instagram'a story at. Merak ettiğiniz sorular. Herkese merhaba arkadaşlar. Vloguma hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size... <laughs> Herkese merhaba.
<laughs> Hiç iyi değiliz.
Evet, çok kötü çekiyoruz bunu. Biraz daha çalışmamız gerek. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.